Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü, bunu müzik olarak okuyacağım. Bunu YouTube'a e, atacağım. E, ses tonum olmadığı için e, besteciler bu ayakla beste yapsınlar diye, e, tüm şiirlerimi değerlendirsinler diye söylüyorum, müzik ayak veriyorum. Şimdi e, bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü, müzikli okuyorum. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Bu başlık. Dert açtın başıma, dert açtın başıma, dert açtın başıma, başıma. Dertlere saldın, dertlere saldın. Vurdun yerden yere kaldıramadın. Vurdun yerden yerlere kaldıramadın. Yalanlar uydurdun, beni kandırdın, beni kandırdın. Yalanlar uydurdun, beni kandırdın. Sene za, sene çok zalimsin, sene çok zalimsin. Yedin ömrümü, yedin ömrümü. Sevdan ile esir aldınız zalim. Senin çenen düşüktür. Senin çenen düşük, laflar sayarsın, kulağın duymaz, Çıkar ağzından. Senin çenen düşük, senin çenen düşük, laflar sayarsın. Kulağında duymaz çıkar ağzından. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Gökçeoğlu yazar, kızlarlar ona. Gökçeoğlu yazar, kızarlar ona. Gökçeoğlu yazar, kızarlar ona. Her telden yazıyor, öğrensin diye. Her telden yazıyor, öğrensin diye. Doğru bilgilerle hazine, doğru bilgilerle eyle hazine. Doğru bilgilerle eyle hazine. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü. Sen ne çok zalimsin, yedin ömrümü.